Serkan şimdi bilgisayar başa geldi lan. Nereye?
<laughs> Ya ne yaptınız amına koyayım?
Herkes ateş ediyor, ne oluyor?
Lan ölmüşüm lan. Ya da böyle.
Amına soktum. Lan adam var karşımda.
Allah'tan çatı.
Help. Sizin ben amınıza koyayım ya.
Allah.
İnsan bir korur, bir şey yapar. Beni niye yere attınız lan?
Oh Onur'a da sıkıyorlar.
Serkan Özcan biz öyle bir yere indirdik ama.
Oh bana da sıkıyorlar. Oh.
Hedef tahtası olduk amına koyayım.
Amına koyayım. <laughs> Bizim adammış amına koyayım.
Hedef tahtası olduk amına.
Allah beyin verirken Serkan Zonya basmış.
Adam buraya kimle atlasa ana avrat sövmeye başlıyor amına.
<laughs>
Bak biz arkadaşının diye bir şey demiyoruz. Ama <laughs> yanımıza gelen dedi.
Allah. Of. Hop hop hop. Hoppa Gangnam Style.
오빤 강남스타일.
Hop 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 hop.
Bak adam style. Çıkalı 9 yıl mı oldu la?
Oha. 9 yıl mı olmuş?
Ya o tarz bir şey oldu zaten.
Vay aa.
Yaşlandık oğlum ya.
Yaşlanmışız be. Aga be.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Kurumuş boğazım bekliyorlar.
Götünüze bir şeye girmeden girdik.
Bugün de Serkan için yakıyoruz.
Kurumuş boğazım.
Vurmuş boğazı Serkan.
Dur bekle. <laughs> Dürbünü alıp geliyorum. <laughs> Dürbün bulup <laughs> kafana atsak kanka. Abi hiç bulmak istemediğim şeyler bulup bulup duruyor.
Geliyor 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 geliyor. İki adam geliyor. İki adam geliyor. 6 7 6 7 şak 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 cibili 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 cibili.
Özcan nerede?
Pet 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 pet. Cibili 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 şak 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 şak.
Vur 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 vur. Vur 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 vur. Vur vur tara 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 şak çak çak çat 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 çat. Sık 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 sık.
Nereden geliyor bana?
Sık sık sık. Ölmedi ölmedi ölmedi. Koş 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 koş. Hadi koşun lan. At yarrakları.
Nerede amına koyayım, adamları arıyoruz biz zaten.
Cibili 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 cibili.
O adam saklanıyor.
Şak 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 şak.
Ananı avradını.
Vurun vurun vur vur vur. Oh 50 Onur 3 kişi vurdum. Neredesiniz? Şu vurun şunu vur. Vur vur vur. Adamsınız lan. İşte bu. Sizden görmek istediğim şey buydu.
Onur Bey merhaba.
Lan gelin sonra loot yaparsınız. Beni kaldırın. <laughs>
Abi geçmişler loot yapıyor ya bu ikili.
Ne yaparsan yap karışmam küstü.
Amına koyayım yine birileri vurdu beni.
Amına koyayım beni de vurdu ya. Bomba atabilir ha, dikkat et.
Bomba bulursa atar amına.
Ölüyorum ha.
Savaşı devam.
Kask yok, bir şey yok.
Cibil cibil şak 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 diye bağıran kimdi amına koyayım?
Adam zıplaya hoplaya savaşa gidiyor amına koyayım.
Aklıma bir şey geldi ya. Çok üzüldüğüm bir konu.
Söyle.
Geçen bir tane karınca vardı. Yürüyordu, tamam mı? Dedim ki karınca kardeş gel bakayım. O da geldi tabi. Gittim üstüne bastım böyle, tamam mı? Bir baktım can çekişiyor. Ben de dayanamadım, gittim bakkaldan bir Pepsi aldım.
Pepsi yaşatırsın.
Üstüne döktüm. Dedim ki sonra Pepsi yaşatır seni. Lan amına kodum.
Allah. Pepsi seni tepsi. Tepsi mi? Tepsi yaşatır amına. Kafayı yedim ya.
Serkan.
Kardeş beni tek bir yere salın artık. Şu arkadaşa bir kere silah sokmayın amına. Silah mermisiyle ateş etmiyorlar. Silah kendisini sokuyorlar. Bize yazık günah.
Pepsi yaşatır seni Pepsi. Pepsi yaşatır seni Pepsi. Tamam.
Yeter amına koyayım, sanki reklamcılık aldım. Reklamcılık. Asiktir adam girmiş. Allah belanı vermeye. Ne oldu lan? Ne oldu?
Karı var Özcan orada gel.
Oo, Serkan Reis tabancayla.
Amına kodum çocuk.
Uf, AVM buldum.
O siktir 8x.
Uf, iki tane AVM.
Ananı avradını.
Özcan baba botları hükmetmeye gidiyor galiba.
Solo Arda, solo Arda.
Oğlum sağdan mı çıkıyorsun soldan mı karar ver bak. Korkuyorum.
Baba baba, adam var, adam adam.
Bak şerefsize bak. Elimde kar 98K var ya.
Lan ölsene lan. Ha. Sonunda. <laughs> Ölmüyor ya. AVM'li sıkıyorum, ölmüyor.
Ananı avradını. Kanka iki tane 8x bir tane 6x'im var.
Attı.
<laughs> Pezevenklerden çarptım.
Serkan zenginsin ha. Pezevenk.
Onlardan çarptım.
Pezo. Vay
Bak bak
Amına koyayım.
Pezo.
bak bak. Ben bir pro oyuncuyum. Bak bak bak, ben bir pro oyuncuyum.
Gamer Özcan.
Adam orada.
Ben bir pro oyuncuyum demiştim.
Ölmeyin. Ölmeyin lan. İki tane kar 98.
Ben bir pro oyuncuyum demiştim kardeş.
Amına koydum ki. Senin de hoşuna gidiyor pezevenk.
Evet. Hayır, sadece Serkan.
Sikeceğim gibi.
Hayır, sadece Serkan şey, bir lezbiyen muhabbeti olacaktı da.
Oy ne dedi?
<coughs> Oha abi.
Hadi kavga edin. Hadi kavga. Dun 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 dun.
Oh, Onur yarami.
Hey, uf, ne diyor lan Onur sana?
Salla da başını.
Hadi Onur. Sıra sende.
Oo, salla da başını dedi.
Ayna ayna.
Hey.
Salla da <chuckles>
Ayna dedim ayna. Ayna. Ayna ayna.
İlkokulda bile daha iyisini yapıyordum ama.
Oha, Serkan ne dedi? Ayna dedi.
Evet ayna.
Aynen, aynen, aynen. <chuckles>
Ayna. O da mı ayna çıkartıyor? Ne oluyor amına?
Aynı şeyin Faruk aklıma geldi amına koyayım. Ya sen ne şerefsiz, ne adi bir adamsın. <chuckles> Aynen.
Oha ne şerefsiz ne adi adamsın dedi lan. Oğlum bu kavgada söylenmez Serkan.
Biz öyle gaza gelerek kavga etmiyoruz. Canımız isteyince birbirimize.
İpra gaza geliyorlar. Sana yazdım şarkıyı. Serkan'a atlar giderim. Ay pardon.
Aynen yarrağıma atlayıp gider.
Ay lak geçmiş olsun. Ha tabii.
<laughs> Hop.
500 metredesiniz. Adam. O siktir. Amına koyayım adamın gidiş yolunu sıkıyorum olmuyor. Gelişi sıkıyorum olmuyor. Kafasına.
Kafasına sık kafasına.
Anasını tektim anasını. 3 kişi aynı anda indirdim bak. Orospular mama baktılar suratlarına. Lan iyi mi?
Helal lan. İki tane bot kapışırken biri de onlara bakıyordu. <laughs>
<laughs> Geldim üçünün de amına koydum.
<chuckles>
Canıma bak pezevenk canıma. Amına.
Gerçek oyun.
Tabii tabii. Kendi vuruyor.
Onlara bak ama twerk yaptı.
Lan kendi bir kill alıyor. O bot değildi, bot değildi o. Amına koyayım adam olduğu yerde bekliyor. Onlara bakıyor bot değildi diyor. 3 kişi vurmuşum aynı yerde amına koyayım bot diyor üçüne de. Oha. Piçe bak nereden vuruyormuş. Bir saattir sağa bakıyor.
Ha öldürdüm.
Amına koyayım. Şu cam var. Tek yemeyeyim.
Bir tane velet bizi nara getirdi ya. Amına soktum.
Hayır.
Yaşını nereden biliyorsun amına?
Aa alan bizde. Hemen arkamızda. Bak sis de kurtardı onu ya.
Yapacak bir şey yok.
Siz ateş ediyorum da bilmiyorum nerede olduklarını. Aha çıkıyor.
Ha çıktı bak Serkan. Sen çıktı, vur vur.
Gördüm. Vurdum galiba sisteki.
Bu alan daralıyor şey. Gitmek lazım alan.
Bak öyle bir vuracağım.
Ha geliyor bak. Buraya doğru giriyor şerefsiz.
Ha lan. Ha piçe bak.
Ağaçta amına.
Uf. Aa ben vurdum sandım onu.
İndirdim. Ama bayıldı. Bu sikildi herhalde böyle alan orada kaldıysa.
Öldü öldü. Tamam bunlar.
Tamam alan. Ay amına koyayım ben düştüm. Biriniz kaldırsın beni.
Lan bu giderek bizi düşürmeye çalışıyor. Lan benim de canım yok amına koyayım ya.
Ben ağaca doğru gidiyorum. Ben ağaca yatıyorum amına.
Ben direkt yere attım.
Yat yat.
Lan amına koyayım bu 4 numara yüzünden giremiyorum şuraya. Şurada bir sağlık çantası olan varsa atabilir mi bana?
Ya nasıl vurmadı ya? Onur bir altında mısın? Çekil. Al.
Lan sikerim ne diye uğraşıyoruz ya. Ananı sikeyim kafam.
Aa,
Tek tek düşüyoruz amına koyayım. Nerede olduğunu şu ağaçta.
ağacın arkasında ikisi de.
Lan oğlum bizim adam bomba atıyor bize.
<clears throat>
Ha siz atmış.
Lan o sis, sis o sis.
Amına koyayım ya. Nereye attın ya?
Biz de görmüyoruz ki.
Adam şimdi gelecek kenardan tarayacak bizi. Eşek amına koyayım.
Sağ ve solu tarayacaklar. Kim o? Gideceğim oğlum. Tam öldüm ya.
Solda Özcan, solda çık oradan. Bu alan geldi, çık. Devam et. Öldük mü lan, ne oldu? Yaşıyoruz mu hala?
Yes, kazandık.
Helal lan.
<laughs> Dun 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 dun. Bu oyunun kazanmamıza şerefine. Dun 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 dun.
Sıfır.
Hangisinin çorbacısı ama? 37. ortada çorbası.